Merhaba arkadaşlar, Serkan bike kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne oluyor? Ne yapıyoruz? Okuldan çıktık erken. Kar yağışı başladı şu an. Çok kar var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Arkadaşlar yerler buz. Şöyle karmar var.
Öyle mi? Serkan sen gelene kadar hiçbir şey kalmadı ha.
He?
Sen gelene kadar.
Oynuyorlar mıydı?
He. Ben de oynuyordum. Atma bana.
Ama çok soğuk ya.
Bana atma. Dondum dondum. İnsan piçi geldi alnıma attı. Gel gel sana kardan adam göstereyim gel.
Evet.
Gel. Kardan adam.
Çok buz kayıyor.
Bak benim botum zaten betonda kayıyor. Bot betonda kayıyor. Bak gel kardan adam var. Gel gel.
Her yer bembeyaza bürünmüş. Bugün de okulları tatil ettiler.
Çok mutluyuz. Ha yıkmışlar.
Yıkmışlar mı?
Tam buradaydı.
Nerede?
Bak gel.
Oraya gelemem, kayarım ben şimdi. Buradan göstereyim mi?
Ya yıkmışlar yıkmışlar.
Ha şurada mı? Yo. Niye yıkmışlar onu ya?
Burada bir tane vardı. Burada bir tane vardı. Burada bir tane vardı.
3 tane vardı.
Onlar yapmış hepsini. Ben
Bir şey diyorum, ben gidiyorum.
Hadi yetiş.
Boş arazide var mıdır kar acaba?
Aa şunu. Bu ne? Var da gel gel.
Kardan adam yapmışlar ama yapamamışlar. O taş mı yoksa?
O kar galiba ya. Buradaki karlar iyi durumda.
Toprak çekiyor bunları, o yüzden iyi. Yolları açmışlar. Yollar hep full kardı. Şöyle göstereyim. Çok dikkatli olalım. İstanbul'daki yaşayanlar full kar olduğu için arabaları çalıştırıyorlar. Bayağı kar topu oynamışlar demek ki. Evet, kayıp düşüyordum az kalsın. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burası cadde. Cadde daha kötü durumda. Şöyle göstereyim. Karlar var tabii de.
Hep buz. Arabanın üstüne. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Durumlara göre cuma günü video atarım. Bugün atıp, bugün salı, bugün atacağım videoyu. Şöyle göstereyim. Şurada güzel bir arabamız var. Araba var. Göstereyim. Burada çok güzel. Şöyle. Bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. En çok yorum yapanları alta yazacağım. Şimdiden kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.